Melahat teyze ne yapıyorsun sen burada?
Öyle bir ziyarete geldim kızım. İyi misin? Sen nasılsın?
İyiyim, iyiyim. Hoş geldin. Oh. Sen nasılsın?
Ben iyiyim de arada bir böyle tansiyonumu fırlatacak bir şeyler oluyor. Onun dışında iyiyim.
Ayşe, hoş geldiniz. Aman efendim, kimleri görüyorum, kimleri görüyorum. Melahat anne, ver elini öpeyim. Bilseydim geleceğinizi...
Ne yapardın? Güzel bir yalan daha mı atardın? Alışkınsınız siz, yapardınız.
Anne, siz annem yapma.
Yok, beklemiyordum manasında söyledim.
Bekle damat. Sen beni hep bekle artık. Hep bekle. Beni buralarda bekle.
Peki madem. Ben sizi şeyde ağırlayayım. Arkada VIP misafirlerimiz için özel bir odamız var. Rahat kanepe. Burada şimdi rahatsız olursunuz bu sandalyede.
Evet anneciğim bak sen burada zaten belim falan ağrı getir. Biz sabah kuşağı programları başladı. Sen onları çok seversin.
Bırak. Evladım beni kimse buradan kaldıramaz. Ben bu sandalyede oturacağım. Sen de buralarda çok fazla dolaşma. Hadi git odana. Ne biçim patronsun sen ya? Ne biçim? Ne geldin benim başımda konuşuyorsun? Hadi git odana. Hadi. Gözüm üstünde bak. Hep senin üstünde gözlerim. Görüyor musun bunları? Hmm.
Şş, anne, annem adam şirketin sahibi olmaz öyle. Ayıp.
Sen de benim kızımsın. Ne olacak? Onu ne yapacağız?
Tamam Ayşe, sorun değil. Ben gideyim. Bir şey ikram edelim size, çay kahve.
Yok yok istemez. İstemez. Git git odana git hadi. Şişt, şişt. Ne oluyor? Önüne dön. Önüne dön. Hadi git. Hı. Ben de biraz bacaklarımı açayım ya. Vallahi stres oldum. Bu nedir? Dur bakayım. Şunu da şöyle. Gözüm üstünde. Haberin olsun. Senin de üstünde. Hı.
Efendim Yelda teyze?
Hah, alo Ceyda'cığım. Ya biraz önce Melahat Hanım'la konuştum ama ne bileyim bir sana da sorayım dedim. Durumlar nasıl?
Melahat teyze akbaba gibi başlarında. Göz açtırmıyor.
Ah, tamam emin olmak istedim.
Yelda teyze. Sence bu işe yarayacak mı?
Ay Kerem gözü karartmış durumda Ceyda. Vallahi ben sana o kadarını söyleyeyim. Biraz daha sabredeceğiz artık.
Tamam. Merak etmeyin.
Yakalandım mı acaba? Ay.
Uf, çok özledim, çok özledim, çok özledim.
Ben de çok özledim.
Ayşe. Ne yapacağız? Hep böyle mi olacak?
Ya bilmiyorum ki. Bu sabah evden çıkacağım tam. Ya gitmeyeceksin ya da ben de geleceğim diye tutturdu. E ben de kıyamadım, sen de gel dedim. Zaten sürekli bir şeylerden şüpheleniyor.
Resmen gözleriyle deldi beni. O narin, sevimli kadının içinden bir anda dişi canavar çıktı.
Kerem ne diyorsun ya canavar falan? Ayıp oluyor ama. Annem o benim ha.
Ben öyle gülelim diye dedim yani. Kusura bakma, tamam gülelim diye dedim ben.
Anneme canavar diyorsun, ben bunun neyine güleyim?
Hoş geldiniz Ayşe Hanım. Ben de kaç gündür nerelerde bu diyordum.
Ha, iki günde hemen böyle laf sokmalar başladı.
O zaman gün iki sen de trip atmaya başladın.
Nasıl trip atmayayım ben sana? Yani ben, nereye göz aldım ben, kalktım buraya geldim, annemin nefesi ensemde. Niye geldim ben?
Kızım ben de onu diyorum işte. Başka bir şey mi dedim? Kötü bir şey demişim gibi bana saldırıyorsun şimdi.
Aa, ben mi saldırıya geçtim? Ya ben Yelda Hanım'ın yaptığı her şeye katlandım, gıkımı çıkarmadım. Sen anneme canavar dedin. Anneme canavar diyorsun Kerem.
Ayşe bak, eğer böyle anneleri kıyaslayacaksak, annelerimizi tartışacaksak artık derim bu benim resmen karım olmuştur.
Heh.
Yatağa beraber gireriz artık.
Sen hiçbir fırsatı kaçırma değil mi?
Şaka yapıyoruz kızım, hadi gel. Tamam. Ben seni bu kadar özlerken böyle tartışmak istemiyorum, hadi.
Ben de istemiyorum.
Ha. Konuş, söyle.
Anne ya duvarı delip geçmeyeceğim herhalde ya. Bırak bari odamda rahat rahat oturayım.
Ha, ah canım, rahatını ben bozuyorum değil mi? Bir de beni kandıracaktınız. Nasıl eliniz ayağınıza dolandı?
Annem ne yapacağım böyle bütün gece böyle başımdan mı bekleyeceğim?
Nereden bileceğim kaçmayacağını, nasıl güveneceğim sana? Bak kuzum, ben anneyim. Anneler kızlarının kokusundan anlar böyle şeyleri.
Ya annem nereye kaçayım, nereye gideyim, niye gideyim, kimden kaçayım?
Vallahi ben güvenemem Ayşe, gözümün önünde duracaksın.
Anneciğim çocuk muyuz biz?
Bir ateşle barut, bir Kerem'le Ayşe yan yana duramaz Ayşe Hanım. Sen de bunu çok kurcalıyorsun ya. Aç bir kitap oku.
Ay karnımı...
Ne oldu?
Anne ya karnım çok acıktı. Yemek yemeyeceğiz mi?
Ha, acıktın mı?
Acıktım tabii. Yoksa acıkmam da mı yasaklandı? Mücverden kaldım mı?
He. Canım mı çekti?
Vallahi çekti.
Dur, dur, dur bakayım ben hazırlayayım sana. Dur. <laughs> Elin ayağın rahat dursun ama bak bir şey karıştırma. Ha?
Hı?
Heh. Aferin.
Hallettin mi? Sinemaya gidebiliyor muyuz? Plan iptal, annem anladı, gönder.
Geliyorum, hazırlan.
Kerem saçmalama. Annem burnumu bile kapıdan çıkarmama izin vermiyor. Kerem gelme ya, gelme ya.
Çıktım bile. Ayşe, ben geldim. Pencereden baksana.
Kerem.
Hadi aç kapıyı aç.
Gel, gel, gel açıyorum, gel. Sen delirmek için bugünü mü bekledin?
Karımızı özledik Allah Allah. Şşt.
Dur git.
Ne yapıyoruz abi burada?
Sessiz ol. Ne yapalım? Gel. Geldin artık gel. Gel.
Kim o? Ha. Nazmiye sen misin kız?
Gel gel.
İşte o. Gel bir öpeyim kız, nereye gidiyorsun?
Kaç yıllık evli adam. Hala karısının ismini sayıklıyor uykusunda. Biz ölmüşüz de ağlayanımız yok.
Dur dur dur.
Sırılsıklam olmuşum be. Hani bu su ısınınca uyandıracaktı? Ulan Nazmiye.
Gitti. Ver.
Of, annene yakalanacağız diye çok korktum. Az kalsın abine yakalanıyorduk. Ya bir insan birini daha bir günde bu kadar özler mi ya? Gel bir daha sarılacağım. Gel gel. Sessiz sessiz tamam.
Özleniyormuş demek.
Şimdi gelelim sürprizimize. Popcorn. Sinema salonlarındaki kovadan ve yani sinema. <laughs> Hazır mıyız? Hadi bakalım. Aha bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hanımefendi, biletinizi görebilir miyim lütfen?
Buyurun.
Evet, tam tahmin ettiğim gibi. Yeriniz burası. Kerem Yiğiter'in yanı.
En çok istediğim yer.
Şans.
Büyük şans.
İyice yayılalım.
Hı hı.
Hı. Bu arada bir sürprizim daha var aslında. Becerebilirsem öyle büyük bir şey olacak.
Benim tek bir isteğim var. Mutlu olmamız. Ailelerimizin bu durumu kabul etmesi ve hep beraber mutlu mesut yaşamamız.
Benim için de. İşte benim sürprizim bunu sağlayabilecek sanki. Yani bizi bu durumdan kurtarabilirim belki.
Ne diyorsun Kerem ya? Söylesene düzgünce. Ne sürprizi ne hadi.
Sürpriz işte canım. Yani söyleyemem.
Ya gıcıklık yapma söyle.
Aa, ama lütfen hanımefendi sessiz olur musunuz? Film başlamak üzere.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız ol.
Olmazsan afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?